Evet arkadaşlar. Spanish Club Legend'leri iki sıfırdan üç iki yendik. Şimdi highlight'lar seyrediyoruz. Maç başladı. Biz biraz daha iyi oynuyorduk ama Legend'ler Legend'ti yani. Bir türlü topları geçiremedik. Saldırıyorduk. Adamlarda yok yok. Neymar, Suarez, hepsi orada. Messi, Kaka, Puyol. Ama şimdi kaptık topu, verdik burada. Vurdu topu, kaleci kurtardı. Çok iyi pozisyondu. Torres iyi vurdu ama kaleci Casillas tabii ki yani. Burada da işte golü yedik yani. Suarez burada durduramadık adamı ya. Döndü şerefsiz. Beckenbauer'ın yanından içeri attı topu. Zaten Messi üç kişiyi dört kişiyi orada madara etti. Bu da burada döndü. Adamlar legend abi. Durum bir sıfır oldu. kırk üçüncü dakika. Ondan sonra gene saldırıyor adamlar tabii. Durdurmak da mümkün. Messi'nin bu vurduğu girseydi zaten film kopacaktı. Messi vurdu. Kaleci iyi kurtardı. Benim kaleci de iyi değil esasında. Sonra da penaltı geldi ya. Penaltıdan vurdular bir de. Adamların ayağını ayağına vurmak zorunda kaldık yani durdurmak için yanlışlıkla. Messi de ortadan çekti. Şerefsiz. Durduramadık. Sonra gene saldırmaya başladık. Durum iki sıfır yani. Torres, Mores, Roberto Carlos da yani onlar da çok iyi. Bir tane de denedik. Haaland'la gene olmadı. İşte golün geldiği zaman Fernando Torres atacak. Puyol'a verdi. Ben sıkıştırıyorum. Aha aldı orada topu. Bomboş kaleciyle karşı karşıya. İşte bu mistake'i yaptı. Yaptırdık daha doğrusu. Dört tane ileri uç adamıyla oynuyordum çünkü. Yani adama hata yaptırmak zorundaydım. Sonra adamlar gene saldırmaya başladılar. Üçlü defansla oynuyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Sağ açık, e, sağ bekimle sol bekimi de orta sahaya doğru yönlendirmişim yani. Bayağı. Şimdi de burada Haaland'la aldık topu. İçeri attık. Dakika seksen sekiz. Haaland'la durumu iki iki yaptık. Haaland'la durumu iki iki yaptık. Dakika seksen sekizdi. doksanıncı dakikada da topu kaptık. Haaland'a verdik. Haaland ayağında düzeltti. Vurdu ve doksanıncı dakikada üç iki öne geçtik. Artık bunu çıkarmaları biraz zor. İstedikleri kadar Kaka olsun. İstedikleri kadar Roberto Carlos, Casillas olsun.
Sané çok iyiydi burada. Sané orada David Villa'ya verdi. David Villa hemen Haaland'ı gördü. Haaland body'siyle gene iyi döndü. Vurdu. Casillas'ı avladı. Ve maç üç iki bitti arkadaşlar. Maç üç iki bitti. Harika bir maçtı. İşte bakın, onlar yüzde elli dokuz, biz yüzde kırk bir oynamışız. Bizim dokuz tane şutumuz var. Onların beş tane şutu var. Biz altı tanesini tutturmuşuz. Onlar beşini tutturmuş. Yani başa baş oynamışız. Biz üç tane faul yapmışız. Onlar bir tane faul yapmış. Bizim kornerlerimiz iki, onunki üç. Ee, free kicklerde de iki bir onlar önde. yüz altmış iki pas yapmış adamlar. Tabii ki adamlar legend. Biz yüz tane pas yapabilmişiz. Successful pasımız bizim yarı yarıya yani altmış dokuz. O yüz altmış ikinin yüz kırk üçü tabii adamlar yani makine oynuyor ya. Legend'larla oynuyor bir de. Legend oynuyor bir de yani. Ee, birer tane gol kurtarmış kalecilerimiz. Çok güzel bir maç oldu. Çok güzel bir maç oldu. Kadrolarımız da böyleydi bakın. İlker Casillas var adamda, Puyol var, Edmilson var, Roberto Carlos var, Albert Ferrer var, Xabi Alonso var, Xavi var, Kaka var, Neymar var, Messi var, Suarez var. Daha kim olsun anasını satayım. Bizde de bu <laughs> adamın ismini bile söyleyemiyorum. Kalemde duruyor. Ee, iyi kaleci de yani o kadar değil yani. İşte Beckenbauer iyi. Tony Adams her zamanki gibi iyiydi. Diaz'ı sol bekte oynatmak zorunda kaldım. Sağ bekte de Belletti vardı. Ee, Arnold'u ortada oynattırım. Çünkü Arnold bayağı e, hızlı bir çocuk. Ee, sağ bek normalde ama ben ortanın solunda oynatıyorum. Gerrard çok iyi. David Villa. Eh, David Villa'yı da o kadar beğenmiyorum ama e, en azından ileri uçu toparlıyor birazcık. Sané solda ve sağda çok iyi açık, açıklarda iyi koşu yapıyor. İyi paslar veriyor. Haaland vurdu mu giriyor. Başka da bir bok yok adamda. Torres de her taraftan her türlü topu almaya kabiliyetli bir adam. Tebrik ediyoruz.